Aç mısın? Ben ha 20 TL var. Aç mısın? Aç. Tamam gel. Çorba içer misin? Allah. Çorba. Ekmek ya da. Gel. Gel. Ben de gel. Yazık <laughs> ki adamı niye kovuyorsunuz kardeşim ya? Vallahi yapmayın ya. Adam ekmek istiyor yani bir şey istemiyor ki. Bakın. Mercimek çorbası ne kadar? 150. Tamam. Buraya bir tane mercimek çorbası. Tamam. Bir tane de su. Bolca ekmek. Ekmek tamam. Ekmeğin parasını da vereceğim. Problem yok. Ekme ekmek ekmek ücretsiz. Sıkıntı, sıkıntı yok. Buraya hazırla gelsin buradaysın. Tamam. Kimse de karışmasın. Tamam. Nakit mi olacak? Taş. Ben parasını veririm buradan. Ne oluyor? Bir çorba duruyor. Aç veririm. Otur buraya. Otur kanka sıkıntı yok. Sonra Otur. Otur otur. Şş bro. Sıkıntı yok. Yok. Bunu da cebine koy. Al bunu da cebine koy. Al bunu da. Tamam. Yemeğini ye. Sıkıntı yok. Helal hoş olsun benden yana. Ben tamam. Sıkma canını. İç çorbanın keyfine bak. Hadi Allah'a emanet ol.